Halk Partisi Kadın Kolları'nın okullarda ücretsiz öğün veril, verilmemesine ilişkin basın açıklaması. Bugün seksen üç il, dokuz yüz yetmiş üç, yetmiş üç ilçede kadın kollarımız ile eş zamanlı basın açıklaması yaparak okullarda olmazsa olmamız olan ücretsiz öğün talebimizi haykırıyoruz. Ülkemizin en acil çözülmesi gereken sorunlardan biri çocuk yoksulluğudur. Ekonomik kriz nedeniyle gıda fiyatlarındaki artış özellikle dar, dar gelirli aileleri vurdu. Bu da çocukların sağlıklı, dengeli beslenmesini engelledi. Çocuklarda yetersiz beslenme yaygınlaştı. Araştırmalara göre de Türkiye'de beş yaş altı çocukların bodurluk oranı yüzde onlara kadar yükseldi. Üstelik bu sayılar her geçen gün artıyor. Çocuklar açlık kıskaçına hapsolmuşken A K P çocukların bir öğün yemeğine dahi göz dikti. Seçim öncesinde okullarda bir öğün ücretsiz yemek verdiği öğrenci sayısının beş milyona çıkacağını vaat eden tek adam iktidarı okul öncesi ve yatılı okullarda verdiği ücretsiz öğünü kesti. bir milyon dört yüz bin öğrenciyi tek öğün doyurmak bile gözleri, gözlerine battı. Deprem bölgesi hariç tutularak ücretsiz öğün kaldırıldı. Hem de bir genelge ile. Bu, eli, e, bu elimde gördüğünüz genelgede ne mi var? Açlığa sürüklenen çocuklar var. Yetersiz olan bu uygulama hangi gerekçeyle kaldırıldı? Tasarruf için mi? Tasarruf mu yapacaksınız? Saray harcamalarından yapın. Cumhurbaşkanlığı bütçesi yüzde yüz artırılarak on milyar sekiz yüz yetmiş yedi milyon liraya ulaştı. Küçücük çocukların boğazından tasarruf yapana kadar şaşalı hayatlarınızdan tasarruf yapın. Bu çocuklar hepimizin. Burada A K P'ye oy veren kadınlara sesleniyoruz. Senin çocuğunu aç bırakan, bırakan partiye oy vermeye devam edecek misin? Her ailede en az üç çocuk olmalı diyen şart koşanlar bu çocukların karnı nasıl doyacak hiç düşünmüyor mu? Sorumluluk hissetmiyor mu? İktidar çocukların durumunu sadece, sadece seçim öncesinde oy için düşünüyormuş, düşünüyormuş gibi yap, yaptı. Hatırlama, hatırlatmakta fayda var. Kasım iki bin yirmi ikide Plan ve Bütçe Komisyonu'nda Milli Eğitim Bakanlığı bütçesi, bütçesi görüşülürken C H P'nin de içinde bulunduğu muhalefet partilerin okullarda bir öğün ücretsiz yemek verilmesi için sunduğu ek bütçe teklifi A K P ve M H P'nin oylarıyla reddedilmişti. Israrlarımız ve konuyu sürekli gündemde tutmamız neticesinde eski Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer okul öncesi eğitimdeki tüm okullarda ücretsiz olarak yemek verileceğini açıklamıştı. Hatta bakan bu uygulamanın kapsamının genişleyerek pansiyonlu okullarda tüm öğrencilere de ücretsiz olarak yemek verileceğini müjde diye duyurmuştu.
Bu adımlarla beş milyonun üzerinde öğrenciye ücretsiz öğün verilecekti. Fakat okul öncesi ve yatılı okullarda bir öğün ücretsiz yemek verme kararı sadece yarım dönem sürdü. Seçim bitti, çocuklar unutuldu. İşte bu nedenle bu iktidarın ahlaki ve siyasi meşruiyeti yoktur diyoruz. Değerli basın mensupları, çocuklar okulda açlıktan bayılırken ücretsiz öğün konusunun rafa kaldırılmasına asla izin vermeyeceğiz. Hepimiz çok net biliyoruz ki özellikle okul çağındaki çocukların sağlıklı, dengeli ve yeterli beslenmesi çok önemlidir. Bu konuda hekimler sürekli uyarılarda bulunuyor. Yetersiz beslenmenin çocukların fiziki ve bilişsel gelişimini bozduğunu, bozduğuna ilişkin ka- e, karar her geçen gün artıyor. Uzmanlar anne karnından sıfır dört yaşa kadar yetersiz beslenen çocukların hayatta bir adım geriden başladığını, bağışıklık sisteminin zayıfladığı için sık hastalandığını söylüyor. Ayrıca beslenmedeki eksikliğin çocukların okullardaki başarısının başarısını düşürdüğü çok net biliniyor. Geldiğimiz son noktada çocukların sağlıksız beslendiği TÜİK tarafından dahi gizlenemedi. TÜİK'e göre yedi milyon altı yüz bin çocuk dengesi, e, dengeli beslenmiyor. Toplam çocuk sayımız yirmi iki milyon yedi yüz otuz sekiz bin üç yüz, bu çocukların yüzde otuz üç nokta yedisi yani yedi milyon altı yüz altmış iki bin sekiz yüz yedisi maddi, e, maddi, e, yedisi maddi üç yoksulluk çekiyor. TÜİK iki bin yirmi ikiye ilişkin Türkiye çocuk araştırmalarına göre meyveyi her gün tükettiği belirtilen çocukların oranı yüzde elli. Sebzeyi her gün tükettiği belirtilen çocukların oranı ise yüzde otuz üçtür. Et, tavuk veya balığı her gün tükettiği belirtilen çocukların oranı ise yüzde on iki nokta yedi kaldı. Yetersiz beslenme oranının en yüksek olduğu il yüzde yirmi altı nokta altı ile Şırnak oldu. Çocuklarımız için et, süt, peynir, yumurta ve meyve ülkesi, meyve lüks oldu. Değerli basın mensupları, anneler çaresiz bırakıldı. Açlık sınırının altında kalan asgari ücret ile geçinmeye çalışan aileler çocuklarını okula aç gönderiyor. Çocukları beslenme çantası boş. Boşuna, e, yaş-, yansıdığı üzere, basına yansıdığı üzere okulda verilen listeye göre beslenme çantasını doldurmanın maliyeti haftalık yüz yetmiş beş T L. Bu bir evden üç çocuk okula gittiğinde haftalık maliyet beş yüz yirmi beş T L'ye çıkıyor. Okullarda verilen listeye göre birinci sınıfa giden bir öğrencinin beslenme çantasında ceviz, fındık, badem gibi kuru yemiş gibi meyve, içecek olarak da süt, ayran veya meyve suyu konulması isteniyor. Bir adet muzun fiyatı on beş lira. Bir adet elmanın fiyatı yedi lira. Küçük sütün fiyatı dokuz, dokuz buçuk lira. Küçük ayranın fiyatı beş, beş lira. Küçük meyve suyunun fiyatı yedi buçuk lira. Bir simit on beş lira iken beslenme çantası nasıl dolacak? Annelerin beslenme çantasına bayat ekmeği ıslatıp koyduğunu biliyoruz.
Veliler lise çağındaki çocuklarına dahi harçlık veremiyor. Akşamdan kalan yemekle çocuklarını okula gönderiyor. Aç bir çocuğun sıra arkadaşının sandviçinden bir ısırık istediği haberlerini hepimiz utanarak okuduk. Derste açlıktan bayılan çocuklar hepimizin yüreğini yakıyor. Bu utanç ülkeyi yönetenlerindir. Durum bu kadar korkunç iken okullarda ücretsiz öğün olmaması kabul edilemez. Bu sorun acilen çözülmelidir. Elektrik düğmesine basıldığında dört musluk açıldığın, açıldığında beş çeşit vergi alan iktidar çocuklara bir öğün ücretsiz yemeği, yemeği vermelidir. Bu bir lüks değil, zorunluluktur. Ülkemizin ekonomik krize sürükleyen derin yoksulluğu yaygınlaştıran iktidar, sosyal devlet olmanın gereğini yerine getirmelidir. Her fırsatta partimiz üzerinden kara, kara propaganda yapanlar Cumhuriyet Halk Partisi belediyelerinin uygulamalarını örnek almalıdır. Belediyelerimiz çocuklarımız için beslenme seferberliği başlattı. İlk ve orta öğretim öğrencilere yönelik beslenme çantası projeleri kapsamında her gün on binlerce öğrencimize gıda desteği veriyoruz. Ayrıca üniversite öğrencilerine sıcak çorba ve bir öğün ücretsiz yemek veriyoruz. Bu kısıtlı imkanlarla öğrencilere destek vermek için çaba sarf eden, e, sarf ederken iktidarın sadece okul öncesinde verdiği ücretsiz öğünün kesilmesi tam bir rezalettir. Çocukların açlığı üzerinden siyaset yapılamaz, e, yapılmamalı. Hiçbir çocuk yatağa aç gir, e, girmeyene, girmeyene çocuklarımız okulda karnını doyurana dek verdiğimiz mücadeleden asla vazgeçmeyeceğiz. Geleceğimiz olan çocukların hayatını göz göre göre karartılmasına izin vermeyeceğiz. Bugün ülke genelinde tek ses olduk. İktidara sesleniyoruz. Ücretsiz öğün acil ihtiyaçtır ve bu ve bu konu derhal çözülmelidir. Bugünden itibaren her il ve ilçede eylemlere, eylemleri başlatıyoruz.